Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, ay burcu aslan olan sevgili dostlar. Efendim Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili dostlar, bugünkü açılımımızın konu başlığı aklındaki kişiyle ilahi adalet ne diyor? Hayatımızda bazen adil davranılmadığını hissettiğimiz insanlar ve durumlar olur. Bugün bu konuyu kimseyi suçlamak ya da yargılamak için değil, ilahi dengenin nasıl çalıştığını anlamak için ele alıyoruz sevgili dostlar. Aklındaki kişiyle yaşananlarda ilahi yaratıcı neyi dengeliyor? Bu süreç kimin için neyi öğretiyor? Eğer sen de herkes kendi yolunda olsun, ben sadece bu hikayenin anlamını görmek istiyorum diyorsan bu açılım tam da sana göre sevgili aslan. Bu videoda tarot kartlarımızla öfke ya da beklentiye değil, farkındalığa, teslimiyete bakacağız. Hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin şu andaki ruh haline bakıyoruz. Şu andaki enerjileriyle başlıyoruz sevgili aslanlar. Ondan sonra da sorumuzu soracağız efendim. Evet, abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle. Zamansız zamana diyorum. Tam da şu anda an itibariyle aklındaki kişinin ruh hali, mevcut enerjisi nedir? Ona bakıyoruz sevgili dostlar. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve ilk kartımızı alalım efendim. Askerle geldi aklındaki kişi. İtaat var burada. Ve gemi. Detaylandıracağız. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak istersen doğum haritası olur, bir yıllık öngörü, ilişki analiz haritası, yükselen burcunu öğrenmek ya da tarot açılımlarımız için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsin sevgili aslanlar. Sığınak dedi, hüküm dedi ve kapalılık. Evet. Şimdi sevgili dostlar, aklınızdaki kişi asker kartıyla geldi şu anda. Koruma, savunma söz konusu. Burada kişi kendini koruyor, kendini savunuyor e, olabilir. Böyle bir enerjide, böyle bir ruh halinde olabilir şu anda.
Bir şeyi sürekli kontrol etme isteği var bu kişide. Kontrolü elinden kaybetmeme arzusu var bir konuyla alakalı. Ve aslında bu konu ona nefes aldırmıyor sevgili dostlar. Bundan bahsediyor kişi. Ve burada itaat kartıyla geldi. Kişi boyun eğmek, teslimiyet, kendi isteklerinin isteklerinden ziyade karşısındakinin isteklerine göre de hareket etme durumu söz konusu. Kişi ya burada tamamıyla teslimiyete geçmiş ya da başkalarının istekleri, arzularına göre de bir boyun eğme, bir hareket etme durumu da olabilir sevgili aslanlar. Öte yandan gemi kartımız var burada. İşte bereketsizlik, parasal sıkıntılar olabilir. Borçlar gündeme gelmiş olabilir. Borçları olabilir bu kişinin. Bununla alakalı stres yaşadığını söylüyor kartlar bize efendim. Yine burada sığınak kartı var sevgili aslanlar. Güvenli olana sığınma, bir dayanak ve güvence arayışı var kişide. Kişi kendini güvende hissetmiyor sevgili dostlar. Aslında sığınmak istediği birisinin olduğunu, kendini gerçekten kendine bir güvence arayışı içerisinde de olduğunu belirtiyor burada sığınak kartıyla. Öte yandan yine burada hüküm kartı var sevgili aslanlar. Kişi olaylar hakkında hüküm vermek istiyor. Neyi ve kimi nereye koyacağını belirlemek istediği bir süreçte olduğundan bahsediyor şu anda bize. Yine kapalılık kartıyla kendini ifade etmekte zorlandığını, iletişime kendini kapattığını söylüyor bu kişi. Yani artık anlatmaktan yorulmuş, anlatmak istemiyor, kendini anlaşıldığını e, düşünmüyor. Bu enerjilerde geldi sevgili aslanlar kişi. Tam da şu anda an itibariyle. Evet, ruh hali bu şekilde. Şimdi sorumuzu soralım sevgili dostlar. Evet, ben destemi sizler için karıştırırken lütfen sizler de odaklanın efendim aklınızdaki kişiye. Bu açılımı üç, bu açılım üç bölümden oluşacak. Birinci bölümümüz bu bağda ilahi denge nerede bozuldu? Onu soracağız. İkinci bölümümüzde ilahi adalet nasıl çalışıyor? Buna bakacağız. Üçüncü olarak da bu hikayenin senin için mesajı nedir? Bunu soracağız sevgili aslanlar. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyelim ve Bu bağ ilahi olarak dengesi nerede bozulmuş bunu soruyoruz. Kılıç dokuzlusuyla geldi. Savaş arabası ve kılıç beşlisi var. Peki ilahi adalet bu kişinin hayatında nasıl çalışıyor sevgili aslanlar? Onu soruyoruz şimdi. Büyücü kartı, tılsım onlusu ve güç. Hmm, ilginç. Peki bu hikayenin senin için mesajı nedir? Sevgili aslan. Hadi bakalım, bismillah. Tılsım şövalyesi, kılıç altılısı, şu kart gelmek istedi. Tılsım beşlisi. Evet, şimdi bu bağda ilahi denge nerede bozuldu diye baktığımızda, şimdi burada kılıç beşlisi var. Yalanlar mevzu bahis olmuş. Yalanlar başladığında, arkadan iş çevirme başladığında, burada aslında yapılan haksızlığın, belki kişi size yaptığı haksızlığın farkında olmasına rağmen hakkını vermeme, burada bu ilişkiye sahip çıkılamama, çıkmama durumları. Bu ilişkide aklınızdaki kişi araya duygusal mesafe koymuş olabilir. Bu ilişkiye sahip çıkmamış olabilir. Yeterince, belki de sizin beklediğiniz şekilde. Ve burada bir pişmanlık var. Vicdan azabı var. Yani burada kimileriniz için sevgili aslanlar, bu ilişkide belki de e, bu ilişki yaşandığı için pişman olundu. Belki de işte gerçekler söylenmediği için pişman olundu. Burada bu gidişatla alakalı bir pişmanlık var bu ilişkide.
Bir pişmanlık söz konusu bu ilişkide. Belki de bir taraf sabit, çok sabit baktı, çok sabit kaldı. Etraflıca göremedi. Belki bu e, sabit düşünen kişi bir yere odaklandı, başka şekilde düşünemedi. Bu da engel olmuş olabilir. Burada denge bozulmuş olabilir. Bu şekilde de denge bozulmuş olabilir. Sevgili aslanlar. Yani vicdan azabı var burada. Uykusuz geceler var. Yani burada söylenmesi gerekenler söylenmemiş. Yapılması gerekenler yapılmamış. Bir şeye sabit odaklan, odaklanılmış, onun üzerinden gidilmiş gibi. Böyle bir durum söz konusu olarak geldi sevgili aslanlar sizin için. Ve sahip çıkılamamış bu ilişkiye. O yüzden denge bozulmuş burada. Şimdi bu kişinin hayatında ilahi adaletin nasıl çalıştığına baktığımızda aslında burada büyücü kartıyla geldi kişi. Yani şimdi bu kişinin e, altıncı hisleri çok kuvvetli bir kişi olabilir. Bu kişi çok yetenekli bir kişi olabilir. Yani tek bir alanda değil, birçok alanda yeteneği olabilir bu kişinin. Buna rağmen kişi belki bu yeteneklerini kullanamıyor olabilir. Kişi burada çok güçlü bir karakter olarak geliyor sevgili dostlar. Bakın. Ama şu var. Kişi belki gücünü istediği gibi kullanamıyor. Aileyle alakalı durumlar söz konusu bu kişinin hayatında. İlahi adalet bu şekilde çalışıyor. Aileyle ilgili çoluk çocuk varsa eşle alakalı ya da ebeveynlerle ilgili durumlar yaşıyor bu kişi. Belki miras konuları, hakkını alamama durumları da olabilir kiminiz için. Yani burada bu şekilde çalışıyor ilahi adalet. Bu problemlerle uğraşıyor kişi.
Bu şekilde geldi. Gücünü gösteremiyor, kullanamıyor kişi şeklinde geldi sevgili aslanlar bu konuyla alakalı. Peki sizin almanız gereken mesaja baktığımızda burada Tılsım Şövalyesi ile geldiniz sevgili aslanlar. Şimdi burada belki bugüne kadar kendi gücünüzü, ne kadar sabırlı olduğunuzu ya da tecrübeli olduğunuzu ya da doğru zamanda hamle yapabilme becerinizin olduğunu belki farkında değildiniz. Ama sizde böyle bir potansiyel olduğundan bahsediyor. Ee, burada sizin sağlam adım attığınızı, doğru zamanda doğru adım e, attığınızı, atmanız gerektiğini ya da bugüne kadar beklettiğiniz durumlar var ise bu konuyla alakalı ya da kendi hayatınızla ilgili artık bunları beklemeyip gözden geçirip sizin için huzurun, sizin için doğru olanın neyse onu yapmanız gerektiğini söylüyor burada. Tamamıyla belki de buraya arkanızı dönmeniz gerekiyor kiminleriniz için. Çünkü burada bu kişinin yoksunluğunu eğer hissediyorsanız, yokluğunu hissediyorsanız sizin için huzurun ne olduğunu, neyin olduğunu gözden geçirmeniz gerekiyor sevgili aslanlar. Eğer huzur arıyorsanız. Daha çok huzurla ilgili ya da bırakmanız gereken durumları olduğunu, bunu fark etmeniz gerektiğini Tılsım Şövalyesiyle. Bugüne kadar belki de bunu biliyordunuz ama hep o adımı atmaya korktuysanız, çekindiyseniz ya da beklediyseniz artık o adımı atmanız gerektiğini, kendiniz için doğru olanı yapmanız gerektiğini söylüyor sevgili aslanlar. Bundan bahsetti efendim. Bu şekilde geldi tarot sizin için sevgili aslanlar. Peki bu açılımın üstüne kehanet kartlarımızdan mesaj alalım. Bakalım sizlere ne söyleyecek sevgili aslanlar. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve kartımızı alalım. Rüzgarın değişmesi. Bakın bu şekilde geldiniz. Rüzgarın değişmesi. Burada bize diyor ki sevgili dostlar sizin için değişim. Hayatında zorlayacak olsa da seni dönüşüm, değişim zamanı diyor.
Zaten burası da bu mesajı verdi size. Ne dedi? Bırakman gerekenleri bırakmalısın. Senin için doğru olanı yapmalısın. Kehanet kartımız da aynı şeyi söylüyor sevgili dostlar. Bu, bu konuyla alakalı değişmeniz, dönüşmeniz gerektiğini söylüyor. Ne kadar sizin için zor olsa da artık bunu yapmanız gerektiğini söyledi sevgili aslanlar. Sizin için de bu şekilde geldi efendim. Evet sevgili dostlar, açılımımız bu şekildeydi sizler için. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili değerli aslanlar. Efendim, bu açılım bize şunu hatırlatıyor. İlahi adalet acele etmez ama şaşmaz. Kolektife şifa olsun diyorum. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Unutmayın, net cevaplar bireysel danışmanlıklarda gizli sevgili aslanlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.